Yani bu 5. 6. üniteyi de yaptırmamak için.
Burada anamızdan dualı zehir yutuyoruz. Aklımız ereli zehir yutuyoruz. Bu termik santralleri kurulalı 0 yaştan ben 73 yaşına kadar yaşıyorum ve görüyorum. Hala zehir yutuyoruz. Ben 50 kiloyu alır 100-200 metre götürürdüm. Şimdi 5 kiloyu alıp yahut da evimdeki bir tas ayranı kalkıp buzdolabından alıp içemiyorum. Çünkü nefes dargınlığı var, kuva var, kanser var, kalp var. Hangi birini anlatalım ki? Çevredeki bu zehri yutmak, inanır mısın? Ne Allah razı olur ne de kulu razı olur. Ne bağımız kaldı, ne bahçemiz kaldı. Ektiğimiz mahsullerden gıda alırım derken hep zehir alıyoruz, zehir yutuyoruz. Bunun herkesin bilmesini isterim. Burada Aşık Mahsuni Şerif'in evinde biz eşi dostu barındırmak, bir kahvaltısını, bir meyvesini, bir yemeğini vermek isteriz. Fakat vereceğimiz yemeklerden, meyvelerden, sebzelerden zehir aldıkları için cesaret edip veremiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Zaten demiş rahmetlik, dumanlı dumanlı oy bizim eller. Dumanlı dumanlı oy bizim ellerin içinde yaşamak çok zor ama gidecek yerlerimiz yok. Bağımız, bahçemiz kurudu. Bizi kurudanlar da Allah'ından beter olsun, kendine kurusun. Kıraç köyü geçineri çok zorluklarla geçiniyorduk. Bu kül başımıza yağınca hiç geçinemez olduk. Ben 65 maaşıyla geçiniyorum. Şu anda hiçbir gelirimiz yok. Ailem şeker hastası. Köyümüz daha 100 hanelik bir köydü, 110 hanelik. Şu anda 26 hane kaldı. Bu külden çok göç gitti. İzmir, İstanbul, Mersin, Elbistan'a gittiler. Elbistan'dakiler de aynı solumu soluyorlar. Velhasıl hastalıklardan kurtulamıyor. Benim 11 tane torunum var. 11'inde de hastalık var şu anda. Hep bu külü yuta yuta. Dumanlı dumanlı oy bizim ellerden kurtulamadığımız gibi bir de bu sefer de küllü küllü ellere düştüğümüzün farkına varıyoruz. Fakat biz istemiyoruz. Artık dumandan bıktık. Kül ocaklarını yutmak istemiyoruz. İkinci ünite yapılacakmış. Kesinlikle 0 yaşından ben 73'üne kadar kesinlikle istemiyoruz. Eğer buna razı olan kişi varsa zaten bu memleketi, bu yöreyi sevmeyen kişidir diyebilirim.
Tabii eskiden güzeldi. Şimdi dediğiniz gibi pacaların yüzüne, dumanların yüzüne.
Ne bir bağ bahçe ekebiliyoruz, ne bir evde bir çamaşırımızı bile seremiyoruz. Ne bir kurut kurutabiliyoruz. Salçaymış, şuymuş, buymuş, bir şeyler yapamıyoruz. Hastalıktan geri kalmıyoruz zaten. Hastalık hep üstümüzde. Ondan sonra ne diyeyim işte eskiden daha güzeldi. Şimdi çok perişan. Temizlik yapıyoruz, siliyoruz pencerelerin kenarlarını, pencereler filan. Bir saat, bir iki saat sonra bakıyorum ki ne olduğu gibi sanki kömür yağmış üstlerine. Olduğu gibi is geliyor. Ha şimdi bak pencerelerin kenarlarına olduğu gibi is. Hayvanlarımız da dediğin gibi çayır çimen yiyorlar ama çayır çimen yemedikleri şey kül yiyorlar.
O zaman çayır
Kül, he, çayır yiyorlardı, çimen yiyorlardı. Ama şimdi kül yiyorlar. İşte biricik bizim bir şurada bir 20 dönüm bir yerimiz var. Oraya ekiyoruz. O da yağmur olursa oluyor, yağmur olmazsa o da olmuyor. Eşimin 65 aylığıyla geçiniyoruz. Ben şeker, tansiyonu, kalp hastasıyım. Öyle yani çocuklarımız hep dışı şeyde, Elbistan'da, hep orada burada çalışıyorlar. Belli bir işleri yok. Evet dağıldı. Buralarda kimse kalmadı. Bu köyde kalanlar her evde iki kişi yaşlı. Eşiyle ailesi kalıyor. Öbürleri gençler, neler hep gittiler buralardan. Çünkü gelir yok, gelecek de yok, gelir de yok. Ne yapsınlar millet aç kalmaktansa gidiyorlar yani. Yeni üniteler yapılmak isteniyormuş. Biz istemiyoruz.